Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'te 18 yaş altı hesap açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Binance Türkiye tarafından herhangi bir şekilde veya sebeple sizin 18 yaşından küçük olduğunuzun, hesabınızın 18 yaşından küçük birisi tarafından kullanıldığının veya fiil ehliyetinizin olmadığının tespit edilmesi veya bu hususla Binance Türkiye'de makul şüphe oluşması halinde Binance Türkiye tek taraflı takdir hakkına sahiptir. 18 yaş altını üyeleri kripto borsaları kabul etmiyor ama ve lakin üye olabilirsiniz. 18 yaş altı hesabınızı Binance'de oluşturabilir ama kimlik doğrulama işlemi istiyorsa sizden kimliğinizin 18 yaşından büyük olması gerekiyor. Bunu sizlere aktarmış olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.